R6 yoksa oynamam.
R1000 var kanka, S1000 var. Olur mu?
1000 RR var mı? CG. <chuckles>
Mehmet'i al. Mehmet abi, Mehmet abi. Mehmet'i sen tanımıyor musun Gürkan? Ya yazıklar olsun kanka. Gürkan çok sinirli ya. Ne yapıyoruz kanka? Oğlum yavaş girin lan, ben daha girmedim lan. Şimdi buraya gir diyor kanka. Burada istediğin motoru al diyor kanka. Hepsi senin diyor. Ben bunu istiyorum. Abla biz de abi memnun kardeşim, adam hayatı yaşıyor ya. Ben motosiklet istiyorum abicim. Bana hangi motosikleti hayırlı görüyorsun? Benim kaç param var? 550 para, 560 param var. Abicim bana
Benim de daha az param var.
ağla bebe. Tamam, ben motorumu aldım, ağlayın bebeler. Hadi gelin yarış. Beleş değil, oyunda para kasman lazım. Belli mi varmış? Neyse kasarız abi ya. Allah Allah, motosikletimi çıkartın. Hangisi daha hızlı?
Ama daha önce oynamıştık bu oyunu.
Bunu ben parayla aldığımı varsayarsak şayet bu daha hızlıdır kanka. Benim götüm sığmıyor kanka. Uy, arabalara doş.
Emo sende o oyun yüklendi mi tamamen?
Kısmen yüklendi. O, nasıl önü kaldırıyorsun lan?
Ben de şu an yüklenmek <unintelligible>
CTRL ağzına sıçayım.
Space bas, space.
Öldüm.
Space bas.
Hastaneye götürün beni. Kanka.
Ha, kafaya kal.
Aa içimden. Aa. Oğlum ölme ölme var oğlum, dikkatli olun ha.
Ben bunu oynamıştım oğlum.
Kawakazi. Kawasaki. Kawazizi. Kanka ben arkaya oturmuşum. Ben de diyorum.
Space'e basınca aşağı atlıyormuş.
Allah Allah. Niye acaba?
Mal Catman sümük gibi yapıştı.
Öldüm mal. Ya eşek misiniz? Senin motorun nerede ya? Senin ben kullanırım. Ben öyle bilmediğim kişinin motoruna binmem.
Mal emniyet şeridinden gitsenize mal mısınız ya?
İn in in. Ben in aşağı. Ya Ketman mal mısın abicim? Her oyunda sakatlık yapma ya. İn bakayım, in in. İn in, ben kullanacağım, in.
Oğlum bak bende şey arabası var. 6 C var.
Olmaz, ben senin arkana binmem. Geldin, hoş geldin canım.
Emo da şeye basıyor direkt ön kaldırıyor ha CTRL.
CTRL mi? Oy! Oy! Solumuza baktık. Hiçbir şey yok. Devam. Tu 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 tu.
Bekle Emo dur bekle bekle bekle.
Oy. Arkaya ben bir müzik patlatmamız lazım.
Yavaş.
Bak oğlum. Çekil önümden. Sakın. <laughs> Ya eşek yapma öyle şeyler.
<chuckles>
Tu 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 tu. Oğlum. Oğlum abim de motorcuydu ya.
Araba bozuldu.
Abim de motorcuydu be kardeşim. Oy.
Emo beklesene beni bir aç.
Oy. Oy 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 oy. Nasıldı? Oy. Ah.
V'ye bassana eşek, V'ye bas.
Aynen kanka. <laughs> V'ye bastım bak, V'deyim.
Bas.
Bak V'ye bastım kanka.
Bas.
Sen çıkart motoru.
Öldü şimdi.
Motor sağlammış. Bu motor da iyi ha. Ben bununkine bindim. <laughs> Bir anda adamın motorunu çaldım kanka. Hadi pin arkama, hadi hadi. Çok ısrar etme hadi.
Dur yarışacağız, dur yarışacağız, dur yarışacağız.
Hoş geldin Lükçüm. Aleykümselam, hoş geldin. Roblox mu be? Tabii oğlum. Oğlum in lan aşağı.
Hadi gel.
Adamın motoruna niye biniyorsun? Sal sal.
Emo gel.
Bak yarışırım.
Motor geri çekme. Sür abi, tamamdır. Gel adaş gel. Ama tokatlarım. Hadi gel. Vu tu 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 tu. Oğlum no. Adaş.
Lan nereye gittim? Lan kara kafa.
Ağzınız ne yap? Sen ne yaptınız?
Kafam.
Oğlum motordan sakın inmeyin, tamam mı, arkama falan. Motoru tekrar çağırsana.
Emo kafama ne oldu?
Motoru tekrar çağırsana Huzuki. Ne yapıyorsun büyük pürücüm? Oy.
Emo dur. Bug'a girdim.
Hadi bekliyorum.
Heh, dur. Bana bak, bana bak.
Sen de.
Spamlandığım yere bak. Kafaya bak.
Yoksun kanka. Ha, kanka senin tişörtün olmuş ya öyle. Arkama binme ha. Gel yarış yapacağız. Dur arkaya motor bak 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 bak. İzle şimdi. Bir saniye YouTube aç bana.
Kanka ne kötü bir oyun bu.
Hayır çok iyi bu arada. Senin bok gibi. Ben beğendim.
Gel. Tamam gel.
Bekle bir saniye, bir şarkı açacağım. Motor kullanırken dinlenecek müzikler.
Gel.
İnat bakalım bak. Çok yaratıcı.
Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
İzle şimdi gel. Başla.
Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
Oy.
Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
Oy. Oy. Tu tu tu.
Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla. Asla, asla, kask
Neredesin lan?
Oy.
olmadan asla.
Oy.
Çok geçtim ya.
Oy. Öldüm kanka. <laughs> Çok çok gittim.
Geçtim seni göremiyorum.
Kanka ben öldüm, sen biraz ileri. Sen motor tekrar çağırsana bak, ben gazla bekle. Yavaş gideceğim bu sefer. Kuralları uy <laughs> kanka, adam harbi şeyci yaptık sadece. Şarkıyı baştan başladım, harbi gaza geldim bu arada, bir şey söyleyeyim mi?
Kafanıza takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
Bana gelse ben geçerim seni de. Çok gelmiyor yani.
Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
Hmm.
Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla. Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
Oy! Oy! Oy!
Asla, asla, kask olmadan asla.
Oy!
Asla, asla.
Ananı!
Kask hep kafamda yoldayım.
Aa!
Bizi görmezden gelen olmayın agacım.
Aa!
Sağ şeritte bile zordayım, beni fark etmiyor galiba. Dur bakayım, adamın eli kolu durmuyor. Ne yapıyorsun amcam, hatalı sensin, suçluyu arıyorum. Göz kapaklarını kapatmadan kullan araban olan. Aynana bakacaksın, geri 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 saracaksın. Kameram kayıtta, beni tanıyacaksın.
Oğlum ya.
Bunu YouTube'da yayınlayıp atacağım. Motorcular seni nasıl tanıyacaktır? Gölgelerde saklanmak olmuyor. Tuttuğunu yalayıp karakola kaçacaksın. Bunu bir kenara yazıyorum aslan. Arabacılar bizi nasıl mı tanıyacak? Korkak yüreğine lafı sokuyor.
Oğlum çok gaza geldim şu anda var ya. Şu an harbiden çok gaza geldim kanka.
Bana
Yol, araba bitti kanka yolda.
bekle lan ben.
Öyle diyeyim sana. Yollar benim kardeşim. Ver devam.
Agacım amacım yok, canıma kastediyorum. Yağmurda çamurda bile biz gene yola çıkıyoruz.
Oy! Bunu bana daha önce söyleseniz oğlum bu V'yi.
Azrail tepemde cirit atıyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yolumu seçiyorum, arada bir zora giriyorum. Arada kalıyorum, aralara gene giriyorum. Adamın sinyalden haberi yok amcam.
Bas G'ye dur bırak bakayım.
Canımdan etmeyi çok
Kanka ses az nasıl yol bitti, yol bitti, yol bitti.
Murat go.
Kanka yol yok bitmiş kanka, niye söylemiyorsunuz yol bitiyor diye? Kanka motoru çağırsana kanka.
Yol bitiyor.
Kanka motor. Olur, en iyisini çağır. En hızlısını çağır. En iyisini istiyorum ben. En hızlısı bu mu?
Kaçta gidiyor senin motor? Benimki 200 gidiyor.
210. 210'la gidiyor. En iyisi bu zaten. Tamam, bu bana yeter. Çağırma. Gel gel kapışalım gel. Vut tut tut tut. PD'de kullanacağım dur.
Öldüm lan.
Dur dur. Şu ezan okunuyor bak. Müziği açacaktım da ezan okunuyor. Oğlum orada yol bitiyormuş kanka ya. Bok var orada yol bitiyor. Devam etse ya. Bak izle kanka. Makaslar makaslar bizim işimiz. Ağzına sıçayım. PD'de kullanmak çok fenaymış. B'de kullanmak harbi çok sıkıntılıymış.
M M.
V V V V V.
Yetkili bas öldürüm kaldırayım olmaz ki böyle.
Kanka dur dur. Çağırsana motoru.
Emo ne malsın ya.
Kanka motor çok hızlı gidiyor. Dur bekle, ne yazdın? Sonunda yol var abi. Sonun hangi motor lan senin? Oğlum karı konuşsana. Oğlum çocuk konuşsana. Neyse konuşma. Sonunda yol var abi. O sağdan gideceğim değil mi orada? Orada sağda yol vardı. Neyse devam kanka. Tamam ben müziksiz motor kullanamam kanka.
Lan öldüm.
Eşek. Hadi kardeşim yavaş gidelim hadi. Hız kurallarına uyalım.
Bekle ben de geleceğim bekle.
Tamam gel yavaş gidiyorum kanka ileriden. En sol şeritten, sağ şeritten gidiyorum. Kaçta gidiyorum hemen? 90'la gidiyorum. 90'a bağladınız mı kardeşim? <laughs> Gürkan bak ölecek ölecek, Murat ölecek.
Daha motor aldım.
Daha motoru mu aldın? Hadi bekliyorum ileride seni. Hadi böyle kullanayım kanka. Reis.
30'a gidiyor.
Weapons benim. Okey kankacığım, arkadaşlarını kabul ettim. Hoş geldin. 30'a mı gidiyor?
Bakayım dur. Artmaya çalışıyor şu an.
Neyse.
60'a çıktı.
Oy. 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 Driftimi gördünüz mü? Kanka bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok. Oy. Oy. Tek teker, tek teker. Tek teker gitti kanka. Neyse ben gidiyorum adaş, sen gelmiyorsun belli.
Geliyorum mal.
Geliyor mu? Tamam hadi gel.
Öldüm.
Yavaş gidiyorum.
Öldüm.
Dur, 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 dur. Motor, motor, motor. Sakin ol motor. Bas gaza aşkım, bas gaza. En iyisi en sağ şerit kardeşim. Acil durum şeridi. Oy, oy, oy. Tek tekerlek. Ya kaç tane tek tekerlek yaparsınız lan?
Siz daha hızlı yaparsınız oğlum, benim motor hızlı mantıken durdur. Uy, çok çok iyiyim değil mi oyunda? Limuzine nasıl çarptın abicim? Limuzine. Uy. Yol bitti şimdi değil mi komutanım? Komutanım yol bitti komutanım.
Komutanım bunlar bizim <laughs> aklımız. Var ya dağlara götürüyor.
Komutanım. Komutanım. Bak 70 saniyedir tek teker yapıyorum. Adaş.
Mahmut var zaten düz gidiyor.
Dur dur. Ha burada sen burada yol bitti ya, burada yol bitti.
Seviyorsun. Korkak yüreğine lafı sokuyorum akıcım amacım yok canıma kastediyorsun. Yağmurda çamurda bile biz gene
Tekeri nasıl bitireceğim ya? Düz devam ediyor.
Arkama pin, arkama pin. Ha arkama pin, arkama pin.
Teker nasıl duracak oğlum onu söyleyin.
Ne?
Tekerden nasıl inecek?
Tek tekerden mi?
Aynen.
Oğlum elini CTRL'den çıkart, iniyor kanka.
CTRL'e basılı tutacağım.
Basılı tutunca tek teker gidiyor işte full. Basılı tutun sürece.
Ben bas, bas çek yapıyorum gidiyor yine.
Ya kanka. Arabana arkana birisi bindiyse bilmem.
Sorun kaç?
Oğlum benim araba bu motor sanki değişik gitmeye başladı ha. Arkamda kilolu birisi olunca tabii. Kaç kilosun lan sen? Eşek sıpası. Eşek geldim eşek. Oğlum baksana şuna güzelliğine bak kanka ya. Ara verdim.
yola çıkıyoruz. Azrail tepemde
Bizim <laughs> ilerideki adam da düştü kanka.
Ya en iyisi şey, emniyet şeridinden git işte ya.
Kanka.
Ne uğraşma.
Efe arıyor. Efe yapma bize Efe. Buyurun benim. Yayındayım. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Buyurun benim şey mi dedi. <laughs>
Ben 6 diye konuşmuştuk Semih'le. Ha okey. Tamam işte 6 gibi gelirim, 6 azıcık geçerek. Tamam hadi görüşürüz, bay bay. Hadi bay bay.
Ama V'deyken ön kaldırsana diyorsa.
Kaldırırım. Gel çıkart arabayı. Bak telefonla kanka bak. Araba kullanırken, motor kullanırken telefonla konuşmayın. Bak öldüm kanka.
Lan oyunu sonu. Ha, tamam iyi.
Telefonun gazabına uğradım kanka. V'deyken ön mü kaldırayım? Çok kolay kanka.
Önü inmiyor ki öne.
cirit atıyor. Seçiyorum arada bir
Eşek ne yapıyorsun burada sen Murat? Oy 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 oy.
zora giriyorum, arada kalıyorum, aralara gene giriyorum.
Kanka önümü görmüyorum ki ben V'deyken.
İşte özelliği o zaten. O zaman P'ye basılı tut.
Adamın sinyalden haberi
Direkt el freni.
Ne diyorum oğlum bak tam konuşuyorum ben, müziği açıyorum. Gaza gelmem lazım.
P'ye bas el freni çekiyor oğlum.
Ne yapayım ben herifin? Tek tekerdeki space'e basarsam ne olur? Ağzınıza sıçayım sizin. Kanka.
Gerizekalı. Mal.
Yoldayım, yoldayım, yoldayım. Neyse ben kendim...
Alayım mı seni geri? Alayım mı seni?
Yok Allah korusun ben kendi motorumla giderim. Benim adam mı gitti kanka?
Bekle almaya geliyorum seni geri.
Adam nereye gitti acaba biliyor musun? 200 kilometre ölmüştür 180.
<laughs> Gel, bu arada gidiyordur hala motor.
Bilmiyorum.
Dur geri dönüyorum bekle. Köprünün oradayım. Köprünün çıkışındayım.
Ben kendi motorumla gidiyorum.
Tamam gel. Kaçta gidiyorsun sen?
Benim bu 80'le. 200'den kanka attan eşeğe bindim.
80 mi?
Hatta attan sakin ol şampiyon, ne yapıyorsun öyle?
Öldü. Öldüm.
Sen öldün mü?
Ben düştüm.
Ha işte.
Kanka sen o yolda dönemicinde bekle beni, tamam mı?
Murat insene Murat. Murat insene.
Yok amcam canımdan etmeyi çok seviyorsun.
Murat İn bir kanki. Bakayım benim motorum daha iyi gel.
Azrail tepemde.
Yok Murat'ın hızlı.
Azrail tepemde.
Nasıl bağırıyor bekle.
Ya ben başkasının arabasına binmem.
Murat kanki sesi var arabada.
Oy.
Oğlum gerek yok. Gel.
Oy. Benim motor da iyi gidiyormuş ha. 112 ile gidiyor kanka.
Murat. Kanka ön kaldırınca benimki düzelmiyor. Gel bir daha.
Sen pineriz. Şimdi öleyim o zaman biraz sonra dur.
Ön kaldırmak.
Ölünce sen başta bekle beni.
Azrail tepemde. Azrail tepemde.
Ben orada sağdan gidince ne oluyor onu merak ediyorum kanka ya. Bekle bekle. O sağdan gidince ne olacağını çok merak etmiyor değilim. Oğlum arkamdan gelip çarpmıyorsunuz değil mi lan? Tamam. Oy.
Murat bir daha hızlı geliyor lan.
Murat motoru almış kanka.
Emo.
Modifiye etmiş Murat. Oy.
Murat bu mu? 6 vites mi?
Oy. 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 Tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yok benden hızlısı mezarda.
Oy V'den sürünce daha güzel oluyormuş lan. Hızlıyken.
Kanka şimdi şuradan şöyle döneceğiz. Buradan dönünce ne oluyor? Ben nasıl bir eşeğim kanka ya. Ben bu motorla dönememişsem hayatta dönemem.
Emo neredesin? Geliyoruz. Murat'ı da getiriyorum.
Dur. Neredesin? Dur dur bekle. Sen arkadan gel o motorla. Kendi motorunla gel.
Neredesin? Geliyoruz oğlum ya.
Biz konvoy yapıyoruz motorla kardeşim. Ver gazı.
Nerede?
Baştayız şu anda.
Sen ölmüşsün lan. Murat nereye gitti lan?
Hadi go.
Emo lan. Ya mal Murat.
Ne oldu? Öldü değil mi?
Altından motoru çekti. Gidiyorum ben dümdüz ama. <laughs>
Kanka senin kullanacağın motor.
Ha?
Bayıldık galiba. Motor yok oldu. Ezin beni. Öldürün beni.
Murat gel benimki de boş ver gel.
Aa!
Benimki daha hızlı gel.
Kanka bizim hızlı çocuk nerede ya? Hızlı çocuk aşağıda ileride beklesene.
Murat gel benimki daha iyi gel.
Kanka bu da çok eğlenceli ya. Hızlı motoru binince hızlı iyi oluyor. Sen neredesin? Huzuyi. Huzuyi.
Murat gel geç lan beni adamsan.
Onda linkini atsanız hangi oyun o? Bunun arabalı oyunu dedi. Hangisi? Bir sürü araba oyunu var.
Emo emniyet şeridinde beklesene beni, geleceğim. Direkt bin ama. Tam ortasına gel. Alacağım seni.
Geliyorum abi bekle. Tamam.
Emniyet şeridindesin değil mi?
Kanka emniyet şeridinde şeydeyim ben. O şey var, tünelin girişindeyim diyeyim.
Sen direkt in motorundan ortasına geç, bir alacağım seni direkt giderken.
Yok sen beni ezersin.
Gerizekalı içinden geçeceksin yani öyle. Neredesin, yoksun?
Oğlum tünelin girişindeyim.
Murat benimki yetişiyor sen.
Oy. Benim la o benim beni geçtin. Alo.
Biliyorum.
Dur dur hayır. Sen ilerle bakayım, ben geleceğim sana yetişeceğim.
Geliyor. Bas.
Kardeşim top speed'e girdim.
Hadi.
Şimdi gel. Verdim arabadan arkadan da gazı.
Azrail
<laughs>
Eşek geldin, eşek gideceksin. Başa gelsin. <laughs> Sen ne kadar eşek bir adamsın. Motor yok mu ya? Bir saniye ben motor alacağım ya.
Mal.
En iyi motoru ver bana kardeşim.
Öyle vurursam.
10 bineymiş. Neyse 10 bine daha çok yol var kanka. Motoru geri çeker ki. Bu çek in.
Emo bir şey olacak motorları dur. Bekle bir tane daha alacak.
Eşek ben kullanayım sen pin. Çek motoru geri.
Tamam gel. Lan baka girdi.
Pin arkama.
<chuckles> Aa, araba şey verdi lan mıknatıs.
R Driving Simulator. Discord zaten atar mısın?
Bekle Emo birlikte gidelim dur.
Oğlum ne yapıyorsun? Bana tekme attı birisi oğlum.
Gel gidelim bas.
Sen de pin arkama bebeğim. Hadi geliyorum.
Bas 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 bas. Emniyet şeridinden, emniyet şeridinden.
Tamam dur.
Mal be yavaş git o kadar hızlı basma. Benim top 311. Öyle düşün.
Tam benimki de 211.
Dur bakayım. Katman çarptı. Ulan en arkada ben kaldım ya. Lan mal. Beni öldürmeye çalışıyor.
Sen ilerle kanka, biz geliyoruz. Biz öldük de bir şey oldu bize. Bayıldık biz kanka.
Tamam yetişirsin zaten.
Oğlum benim ön koltuğa oturmam lazım. Ha. Pin pin pin.
Lan ne oldu? Bir şey oldu.
Pin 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 gidiyorlar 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 gidiyorlar. Verdim gazı tamam.
Benim bug'a girdi ama bilmiyorum ne oldu.
Azrail tepemde.
Sizi bekliyorum ben.
Azrail tepemde. Retron.
No no no. Ya eşek misiniz siz abicim?
Emo leşini ezeceğim, leşini ezeceğim. <chuckles>
Eşek misiniz kanka? Ya illa bak harbi ciddilik kullanacağım. Bak şarkıyı başa al. Bekle şarkıyı başa al.
Ölünü ezdim lan ama.
Kafanıza takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
Tamam bekle sus sadece.
Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
Ben sonuna gidiyorum yetişirsin. Sen bayağı gidiyor.
Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
Tamam hoş geldin kankacığım. Aleykümselam. Takip için teşekkür ederim, hoş geldin.
Takacağınız tek şey kaskınız olsun, kask olmadan asla.
Soruyor bu arada oyun zevkli yani. Şey zevkli ama.
Asla, asla.
Eğlenceli.
Kask olmadan asla. Asla, asla.
Lastiklerini yanmadan
Bir anda.
Kask hep kafamda yoldayım. Bizi görmezden gelen olmayın agacım.
Oy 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 yardım et.
Sağ şeritte bile zordayım. Beni fark etmiyor galiba. Dur bakayım adamın eli kolu durmuyor. Ne yapıyorsun amcam, hatalı
Oy Emo. Emo Emre gitme lan göt müsün oğlum?
Ne oldu?
Makas atacağım.
Ya kardeşim. Abin çıldırıyor. Neyse devam.
sensin, suçluyu arıyorum. Göz kapaklarını kapatmadan kullan arabanı lan ayna.
Uy. Aa. Nerede? Kim demiş kanka ayılar motor kullanamaz diye?
Bak kullanıyor.
Ya mesela şu an elin CTRL ile hala ön kaldırıyor.
Kullanıyor. Dur lan dur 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 gidiyor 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 gidiyor. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Devam. Ne yapıyorsun şampiyoncum? Takip için tekrardan teşekkür ederim.
Yana bakacaksın, geri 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 saracaksın. Kameram kayıtta, beni tanıyacaksın. Bunu YouTube'da yayınlayıp atacağım. Motorcular
Kanka ben yanlışlıkla space'e bastım. Ya o motoru ölme. Ölme, gel motoru çıkart buradan. Aklıma şey geldi biliyor musun? El freni space dedin ya sen biraz önce. Ben yine space'e bastım biliyor musun? Dur çarpma çarpma çarpma.
El freni space zaten.
Değil kanka space ya. Gel. Adam öldü.
Ben de öyle bilmiyorum. Benim el freni var yoksa.
Adam öldü kanka dur. Neyse Allah rahmet.
Neredesin?
Dönemeçteyiz kanka.
El freni harbi shitmiş lan. Lan dur.
Dur dur.
Oğlum harbi shitmiş lan.
Arkadan mal gibi gelip çarpmayın tamam mı? Bekleyin. Sakin gelin. Dönemeç var burada.
Neredesin?
Dönemeçteyiz.
Dönemeç ne taraftasın ona göre.
Sağa doğru döneceğiz. Yavaş gelin. 70'le hızınızı koruyun kanka.
Mal el freni var zaten.
Olmaz kanka. Ben dönemiyorum. Benim motorum hızlı olduğu için anlayabiliyor musun?
Bak izle, değil mi?
Benim motorum iyi.
İzle. Dönemeçin orada bekle.
Bekliyorum. Sen gelip bize mal gibi çarparsın. Ben senden beklerim.
Mal çarparsan ben ölüyorum. Çarpan ölüyor.
Hayır. Yok.
Az önce öğrenmedim mi?
Yok kanka. Ben ölürüm.
Bana bir şey olmadı az önce.
Ben ölürüm.
Geliyorum. Sarı bir şey yazıyor. Evet, hız sınırı şey yazıyor.
Tamam.
Aha.
This is Tokyo.
seni nasılsa tanıyacaktır. Gölgelerde saklanmak olmuyor. Tuttuğunu yalayıp karakola kaçacaksın. Bunu bir kenara yazıyorum aslan. Arabacılar bizi nasıl mı tanıyacak? Korkak yüreğine lafı sokuyor. Akıcım amacım yok, canıma kastediyor. Yağmurda çamurda
Dur bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Arabadaymışım gibi bir şey yaptım anasını satayım. Drift attım. Neyse devam.
bile biz gene yola çıkıyoruz.
Gel baksana.
Azrail tepemde cirit atıyor. Yolumu seçiyorum, arada bir zora giriyorum.
Murat arabayı hızlı çıkarsana
Arada kalıyorum.
Dur ne?
hızlıca motorunu. Bas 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 Murat.
Ne?
Gel.
Bir anda V'de kullanmam yok mu?
Bin çabuk.
Oy! Oy! Oğlum V'de çok zor kanka ya.
Murat veya sen benim lan mal Murat.
Oğlum V'de harbi çok zor. Kendimi çok psikolojik hissediyorum. Kafamı ben de değişti sadece şey yapıyorum. Kaydırıyorum. Dur bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oy!
Ya eşek bu Murat ya.
Neyse devam kanka.
Aralara gene giriyorum. Adamın sinyalden.
Kanka yol bitti. Yol çarpma. Bir şey yok. Bir şey... Oğlum bu nasıl bir yol oğlum ya? Çok değişik kanka.
Mal Ketmun gel lan alayım seni Ketmun gel. Bin motora gel.
Neyse. Bence kafi kanka motor kullanmak. Ben sıkıldım motordan.